Geçmiş olsun.
Açtı. Mustafa gözünü açtı.
Ah, şükürler olsun ya, şükürler olsun.
Nihayet. Nihayet. Çok şükür. Anne açmış gözünü. Bunu da gördük, bu mucizeyi de yaşadık ya daha da ölmeyiz.
Doktor. Doktor çağıralım. Hemen gelsin baksın.
Tamam canım, Şahin zaten almaya gitmişti. Ah, doktor geldi. Doktor, oğlum gözünü açtı.
Vallahi mı?
<laughs>
Gözünüz aydın. Bakalım nasılmış durumu. Siz burada bekleyin.
Tamam, hadi iyi haberler verin bize bari.
Ben de elim yüzümü yıkayıp geleceğim.
Tamam canım.
Tamam, geç oturalım şuraya.
Gonca, Karadeniz'de gemilerin mi battı? Sen pek sevinmedin gibi Mustafa'nın kendine gelmesine. Korktuğun bir şey mi var?
Nasıl tepki vereceğimi sana mı soracağım İclal abla?
Bırakır mısın artık peşimi?
Maria, beni ele vermediğin için teşekkür ederim.
Şu an susuyorsam sırf içerideki insanların mutluluğuna gölge düşürmemek için.
Yapma ne olur.
Gerçekler insanın peşinden gelir Gonca. Bugün ben sussam yarın mutlaka biri konuşur. Sırtında yalanlardan bir yükle ne kadar yaşayabilirsin hiç düşündün mü? Mustafa ölebilirdi. Anlıyor musun? Ben çocuğumun babasını kaybedebilirdim. Ben bunu bir daha göze alamam. Sen kocaman bir yalanla yaşamaya alışık olabilirsin ama ben bunu yapamam. Bak, Mustafa buradan çıkar çıkmaz her şeyi söyleyeceğim, her şeyi anlatacağım. Kimseyi aptal yerine koyamazsın.
Müjdat'ın suçunu itiraf etmesi dosyayı yeniden açtırabilmemiz için bir fırsat.
Ya bırak şimdi dosyaydı, kayıttı, kuyuttu. Oğlumu sen çıkartabiliyor musun? Onu söyle avukat bey.
İnşallah.
Suçu Müjdat üstlenmiş olabilir mi?
Ya bu ne biçim soru? Ha? Ne biçim soru bu? İlla ki sevincimize hemen bir çomak sok.
Böyle bir şey olabilir mi avukat bey?
E tabii. Müjdat Galip'in adamı sonuçta. Yargı da ilk bunu düşünecektir. Ama biz elimizden geleni yapacağız.
Sen fazlasını yap. Oğlumu çıkarmanın bir yolunu bul.